Bulunmaktadırlar. Neden?
Evet.
Çünkü alın teriyle göğüs göğüse yaptığımız çarpışmalar sonucunda aldık biz bunları.
Evet.
Bizler işin en ucunda, yani bu işin mutfağı denen tabiri caizse en uçta, en ön siperde savaştık Mehmetçik'te ve gurur duyuyorum. Tekrar çağırsınlar, tekrar giderim, tekrar savaşırım, tekrar mücadele ederim, tekrar hizmet ederim. Vatanım ve milletim için.
Peki.
Evet.
Ee, çarpıştık dedin. Çok güzel bir örneğin vardı senin.
Evet.
Ee, Türko Kürdo.
Evet.
O e, şeyini, hatıranı lütfen anlatır mısın?
Ha, evet. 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 Tabii tabii. Şimdi e, ne yazık ki e, Güneydoğu'da e, bir kamp baskınında, operasyonda bir Kokurdanlar mevkiinde çatışmaya girdik. Sene doksan iki doksan üç yanlış hatırlamıyorsam. Bitlis, Siirt e, üçgeninde bir yer. İşte o esnada herkes birbirine girmiş durumda. E, birbirine çatışma halinde. Herkes hedef birbirini kesiyor. Herkes birbirine kurşun yağdırıyor. O esnada ben bir kokurdanın ucuna düştüm. Kaya böyle aramızda bir on beş yirmi metrelik bir kaya var. E, tam da karşıda bir örgüt militanı düştü. Aynı yaşlardayız.
Evet.
Bu çok acıdır. E, artık birbirimize kurşun sıkmaktan yorulduk. Yani o bana sıkıyor, düşüremiyor. Kayayı dolansak birbirimizin arkasına düşeceğiz. Akşama doğru oluyor. Artık bir sohbet başladı aramızda. İşte teslim ol T C'nin askeri. Ben ona diyorum sen teslim ol. Ya diyor sen işte faşist askersin diyor. Ben diyorum ki hayır diyorum, ben Karadeniz çocuğuyum. Ee, ben namertlik yapmam, sen bana teslim ol derken en sonunda ikimiz de inatlaştık.
Evet.
Ee, inatlaşmanın sonucunda dedi ki sen ben kaçarsan beni arkamdan vurursun. Dedim ki sen ben kaçarsan beni arkamdan vurursun. Ben kahpe değilim, ben Türk askeriyim. En sonunda baktık ikimiz de sanki aramızda bir anlaşma yok. Ancak ikimiz de birbirimizden hissi, hani hissi vukuuyla geri geri çekildik.
Evet.
İkimiz de birbirimize geri geri çekilirken, geri geri çekilirken birbirimizi kollayarak çekiliyorduk. İki kurdun savaş meydanında çekilmesi gibi.
Evet. Evet.
Hiç unutmadığım anımdır. Ee, yarım saat birbirimizle e, resmen e, sohbet ettik, konuştuk. Yani sohbet dediğim hani karşılıklı birbirimizi ikna etmeye çalıştık.
Evet.
E, bu çok acı bir anıdır.
Evet.
İşte bu vatanın evlatları ne yazık ki birbirlerini boğazlamaktalar.
Evet.
Acı bir olay.
Ee, yine
Halbuki konuşmadan anlaşılmayacak bir şey yok.
değil mi? Değil mi?
Konuşabiliriz.
Evet yani. Ee, yine e, e, yine bir işgüzarlığa örnek, inzibatlara işgüzarlığa örnek.
Ha, evet, evet. Şimdi bizde anı
Ee, şi-